İstanbul'da bir meslek lisesi yetişkinler gibi salgın riski altında olan çocuklara özel maske üretimine başladı. Standartlara uygun yıkanabilir bez maskeler çizgi film karakterleriyle de renklendirildi.
Meslek liseliler bu kez çocuklar için kolları sıvadı. Türkiye'de ilk kez bir meslek lisesinde çocuk maskesi üretildi. Burası İHKİB Kağıthane Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. otuz iki öğrenci, öğretmen ve personel tekstil baskı ve desenciliği atölyesinde gönüllü çalışıyor. Çocukların keyifle takabileceği maskeler üretiyor.
Tasarımlarımız çocuk maskelerine e, arkamda görmüş olduğunuz makine sayesinde iki yüz derece sıcaklıkta aktarılıyor.
Baskı atölyesine resimleri basılan maskeler daha sonra bu tekstil atölyesine geliyor. Burada dikiş, paketleme ve kalite kontrol aşamalarından geçtikten sonra maskeler bu şekilde kullanıma hazır hale geliyor.
Baskı yapılan görselin tercihi de çocuklara bırakıldı.
Bununla ilgili çeşitli anketler yapıldı ve çocuklarımızın en sevdiği karikatürlerden olan Kral Şakir'in e, karikatüristi Varol Yaşaroğlu ile irtibata geçtik ve onun karikatürlerini bastık. E, şu an çocuklarımıza e, ulaştırıyoruz yine. Bir haftaya geçti.
Standartlara uygun üretilen maskelerdeki renkler gıda boyasından elde ediliyor. Yani zararlı madde içermiyor. Hatta makinede altmış derecede yıkanıp yeniden kullanılabiliyor.
E, non-woven kumaştan yapılmakta olup ayrıca yüzde doksan partikül özelliği geçirmez partikül özelliğine sahip olmakta. Ayrıca şimdi e, yukarıda yaptığımız baskı çalışmalarından sonra bu atölyeye gelen maskeler burada kalite kontrolden geçip dikimleri yapılmakta.
Maskeler belediye ve sivil toplum kuruluşları üzerinden çocuklara ücretsiz ulaştırılıyor.